Bir de şu hadis var. Çok önemli bakın. Herkesin de bildiği bir hadistir bu. Bu hadisi bilmeyen yoktur. Müslim'de geçiyor bu hadis. Diyor ki, kızım Fatıma, babam peygamber diye güvenme, Rabbine karşı kulluk vazifeni yap. Eğer Allah'tan nefsini satın alamazsan, vallahi ben bile senin namına hiçbir şey yapamam. 7'den 70'e bu hadisi şerifi bilmeyenimiz yoktur. Baban peygamber diye güvenme kızım Fatıma. Nefsini Allah'tan satın almaya bak, vallahi ben de senin için bir şey yapamam diyor Peygamberimiz. Ahkaf suresi 9. ayet. Bana ve size ne yapılacağını bilmiyorum diyor. Öyle söyletiyor Peygamberimize Cenab-ı Allah. Ve şu ayet o kadar muhteşem ki, Peygamberimizin bu hadisini o kadar güzel açıklıyor ki, Zümer suresi 19. ayette diyor ki Rabbimiz, hakkında azap sözü gerçekleşmiş kimse diğerleri gibi olur mu? Ateşte olanı sen mi kurtaracaksın? Diye Peygamberimize söylüyor Cenab-ı Allah Zümer suresindeki 19. ayette arkadaşlar.